Neva'nın yaşının Esma'nın yaşına oranı 2 bölü 5. Neva Esma'nın yaşına geldiğinde Neva ve Esma diye yazacak olursak 2 bölü 5 oranı demek. Neva için 2x diyecek olursam Esma için 5x demiş olurum. Oranladığımızda 2x bölü 5x 2 bölü 5 oranını vermekteyiz. Neva Esma'nın yaşına geldiğinde Neva 2x iken 5x olabilmesi durumu yalnızca 3x zaman aralığının geçmesi gerekiyor. Toplamında 5x'i veriyor. Esma'nın yaşına geldi. Aynı zamanda bu geçen zaman Esma için de geçerli. 5x artı 3x 8x. Ve yaşların toplamı 39 olmuş. 5x artı 8x eşittir 39. Buradan 13x eşittir 39. Her tarafı 13'e bölecek olursak x buradan 3. Bizden istenen şey Neva ile Esma'nın bugünkü yaşlarının toplamı. Yani 2x artı 5x. Toplamda 7x. X gördüğümüz yere 3 yazacağız. 7 çarpı 3 eşittir 21. Cevabımız C şıkkı.